Günler kaldı. Yunanistan yirmi beş Haziran'da genel seçimleri yenileyecek. Kyriakos Miçotakis güçlü bir tek parti iktidarı hedefliyor. Tek kazanamadığı bölge ise Batı Trakya. Batı Trakyalı Türklerse seçim öncesinde yine günlerdir tartışmaların merkezine oturmuş durumda. Miçotakis'in partisi Yeni Demokrasi Hareketi bu bölgeden oy alabilmek için soydaşlarımıza tehditlere varan uyarılar yapmıştı. Buna karşılık Çipras'ın Radikal Sol Koalisyonu Türk adayları bölgeden yine liste başı yaptı. Benzer bir durum PASOK'ta da var. Ancak Syriza lideri Aleksis Çipras, Batı Trakyalı Türklerden bahsederken Türk dediği için tepkilerin odağında. Çipras bir televizyon programında konuştu. Batı Trakya'daki soydaşlarımız için Türk azınlık ifadesini kullandı. Miçotakis taraftarları Çipras'a adeta tefe koydu. Çok şiddetli tepkiler gösterdiler. Yunan devleti Batı Trakyalı Türkleri resmen Türk olarak kabul etmiyor. Onları Müslüman azınlık diye niteliyor. Hatta bölgedeki sivil toplum kuruluşlarının ya da okulların isimlerinde Türk kelimesi geçmesine izin vermiyor. Bu nedenle Avrupa yargısında da taşınmış pek çok hukuki mücadele onlarca yıldır sürüyor. Çipras'a gösterilen tepkinin sebebi işte bu. Öyle ki Syriza liderini istifaya çağıranlar bile oldu.